Evet, iki bin yirmi iki bahar sezonunun e, ilk haftasının son mücadelesi. Gerçekten gününde tek beraberliği. Müthiş bir maç izlettiniz bize. Öncelikle ikinizi de tebrik ediyoruz. E, önce e, İGA öne geçti. Taraftar desteğini de arkasına getirmiş. Onları ayrıca tebrik ediyoruz. Bu saatte sizi de yalnız bırakmadılar. Ama daha sonra Muhammed'in müthiş bir golü var. Belki haftanın golü olacak. E, tabii İGA'nın kalecisini de ayrı konuşmak lazım. Müthiş maçlar çıkardı. Önce bir Samet Kaptan'la başlayalım. Tekrar aramıza döndünüz bir aylık, bir sezonluk boşluktan sonra.
Evet.
Takımı da biraz dirileştirmişsin, gençleştirmişsin. Neler söyleyeceksin maçla ilgili?
Ya şöyle, zaten pandemi araya girdi. Ee, bizim en yoğun olduğumuz dönem biliyorsunuz ki.
Evet.
Ee, geçen üç senede çok kötü takımlarla <laughs> geldiğimiz için bu sene biraz daha diri bir takım tutmamız gerekliydi. Onu da yakaladığımızı düşünüyorum ama tek sıkıntımız e, turnuvadaki o giriş süreci biraz bizim geç olduğu için bir birlikte çok top oynayamadık.
Hı hı.
O yüzden bu akşam, bugünkü zaten e, tek sıkıntımız buydu. E, baskılı oynayan taraf da bizdik bu arada. Çok gol kaçırdı. Kaçırdık. E, İGA'nın kalecisini tebrik ediyorum. Harika toplar çıkardı.
Evet, müthiş toplar çıkardı.
Gruptan çıkacağımıza inanıyorum bu sene. Çok da yorum yapmıyorum. <laughs> Her sene yorum yaptık.
<laughs> Evet, çok bir puan için e, sevinç mi dersin, üzüntü mü dersin?
Rezil olduk. Yani Business Cup'taki ilk puan olduğu için değerli. <laughs> Ama e, şuradan da şunu söyleyeyim. E, iki birde öne geçtik ama biraz e, faul yoktu bence. E, sıkıntı.
Artık onu sen de izleyeceksin. Hakemler VAR'a da gittiler.
İzleyeceğim. <laughs> Yok olsun. Ee, bize size de çok teşekkür ediyoruz. Bu sene farklı olacak bizim açımızdan. Ee, gruptan çıkacağımıza inanıyorum.
Peki, teşekkürler yorumlar için.
Herkese başarılar. İGA'ya da hoş geldiniz diyoruz. Hayırlı olsun tekrar.
Çok teşekkürler, sağ ol. Seni bekletmeyelim telli telli. O zaman iyi akşamlar dilerim, hoşça kal.
Tamam.
Evet, Batuhan'la devam edelim. Ee, siz de takım e, sezonun yeni takımlarındasınız. Gerçekten e, iyi de başladınız aslında. Dediğim gibi taraftarlarınız geldi, sürekli sizi destekledi. Öne geçtiniz. Belki ikiyi bulsanız rakibi düşüreceksiniz oyundan. Bir türlü o gel, gel o gol gelmedi. Hem bir sezonun e, turnuvayı bir değerlendir hem de takımını değerlendir lütfen bize.
Ya organizasyonla ilk şeyim sezonumuz olduğu için onun verdiği bir heyecan vardı ilk maçta. Ayağımızda top tutmakta zorlandık. Biraz çabuk hücum etmeye çalıştık. Topu stop edemedik. O yüzden fazla pozisyon verdik rakibe. Önümüzdeki maçlarda bunu yenmeye çalışacağız. Heyecanımızı kıracağız. Genç bir takımız, tecrübemiz az olabilir ama enerjimiz yüksek. Heyecanlıyız. İyi bir yerlere geleceğimizi düşünüyorum. İnşallah da kalıcı oluruz bu organizasyonda.
Taraftarlar için bir şey söyleyecek misin?
Taraftarımız, yani bu en azı diyebilirim. Erken saatlerde olsaydı daha fazla katılım olacaktı.
Üst tura çıktıkça belki daha fazla gelecekler.
Muhakkak ki bütün havalimanı olarak hep, hepsi arkamızda, bunu hissediyoruz. Hepsine teşekkür ediyoruz. İnşallah önümüzdeki maçlarda daha iyi bir performans sergileyeceğiz. Kazasız belasız, sakatlık olmadan tamamlayabiliriz inşallah. Size de teşekkür ederiz.
Peki, biz de teşekkür ediyoruz. Bir puan için tebrik ediyoruz. Sonraki maçlarda başarılar. İyi akşamlar.
Çok sağ olun, iyi akşamlar.